Merhaba arkadaşlar, hepiniz jetnet nokta com nokta tr kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yeni bir kumanda tanıtımı yapacağım. Bu kumanda hangi marka, model veya nasıl satın alırız detaylarını videonun açıklamasında ve içeriğinde mevcuttur. Da, birazdan o konulara gireceğiz. Şimdi bu kumandanın fiziksel görünümünü size yakından göstermek için öncelikli olarak kumandayı sanki siz kendi elinizle dokunuyormuş gibi tuşlarını size tanıtalım. Arkadaşlar, kumandamız neredeyse A dört kağıdı ebatında, ince ve uzun. Sol üst tarafta arkadaşlar, sol üst tarafta power tuşu, sağ üst tarafta ses kesme tuşu var. Hemen üst tarafta uydu, pause, müzik, e, ses ayarları, altyazı ve teletext. M bir, M iki, M üç tuşları var. Hemen onların altında S A T, U H F, F A V tuşu var. Orta göbeğin hemen üzerinde kırmızı renkli F bir, yeşil renkli F iki tuşu var. Arkadaşlar, çok şık bir orta göbeğimiz var. Orta göbeğin sol tarafında menü, sağ üst tarafta guide yani rehber, sol alt tarafta exit çıkış, sağ tarafta info. Adamlar iyi bile eğik yazmışlar, dehşetül ala. Orta göbek yine her zamanki gibi kanal arttırma P artı, kanal azaltma P eksi, ses arttırma V artı, ses azaltma V eksi. Orta göbek her zamanki gibi OK'yi yerleştirmişiz. Üst taraflarda F bir, F iki demiştik. Alt tarafta ise sarı renkli F üç, mavi renkli F dört tuşları var. Bunlara fonksiyon tuşları diyoruz. En alt tabloda ise rakam tuşlarımız birden dokuza kadar. Sağ alt tarafta zamanlama görevi, sol alt köşe en, en son altta kolaylık olsun diye geri veya iptal veya çıkış, bir öncekine geçiş. Kumandamız görüldüğü gibi ince ve A dört, e, neredeyse A dört kağıdı boyutunda. Size hemen fiziksel olarak A dört kağıdının boyutunda olduğunu göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Yani neredeyse bir A dört kağıdı uzunluğunda ama ince arkadaşlar. Videomuzun devamında kumandayı nereden, nasıl alabiliriz? Açıklamalarında mevcut. Bunlardan bahsedeceğiz. Hangi marka model için uyumlu? Fiziksel görünümünü tanıtımını yaptık. Videonun devamında diğer detayları izlemenizi, kaçırmamanızı rica ederiz. Arkadaşlar, daha kaliteli çekim yapabilmek için, daha fayda çok kişiye ulaşabilmemiz için, daha çok para kazanabilmemiz için, bize destek olmak için abone olun lütfen.
Sadece izleyip geçmeyin. Biz tüm sosyal medyada yaptığımız videoları izleyenlere bakıyoruz. Çoğu kişi abone değil arkadaşlar. Sizden rica ediyoruz, emek harcıyoruz. Abone olun, beğenin ve paylaşın. Şimdiden ister abone olun, ister abone olmayın. Teşekkür ederiz. Allah işinizi rast getirsin. Evet arkadaşlar, az önce fiziksel görünümünü bahsettiğimiz kumandanın şeklini resim olarak tekrar gösteriyoruz. Başka bir açıdan daha farklı şekilde gösteriyoruz. Şimdi arkadaşlar bu kumandalar, az önce gösterdiğimiz kumanda genel olarak uyumlu marka ve modelleri şimdi listesinden bahsedeceğiz. Genel olarak yüz karakterle sınırlandırıldığı için satış e-ticaret sitelerinin başlığı ve YouTube kanalının başlığı toplam yüz karaktere izin verdiği için biz en meşhur birkaç tane yazıyoruz. GoldMaster, DigiMaster, TopField, Arçelik, Beko gibi. Aslında birden fazla marka ve birden fazla model ile uyumlu. Örnek vermek gerekirse birkaç tane GoldMaster dört bin yüz elli, dört bin iki yüz, dört bin üç yüz elli, dört bin sekiz yüz bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Videoyu durdurup elinizdeki uydu kumandası, örnek veriyorum GoldMaster, GoldMaster on bin dokuz yüz veya DigiMaster elli sekiz bin veya TopField altı bin yüz veya Arçelik Beko beş yüz ise alabilirsiniz korkmadan, çekinmeden. Sadece şu şartı e, mutlaka kontrol edin. Aldığınız kumanda eğer bizdeki kumandanın tuşlarıyla birebir aynı ise, görseldeki ile aynı ise satın alınız. Şimdi bu kumandaları normalde jetnet nokta com nokta tr ana sayfasına gidip uzaktan kumandalara tıkladıktan sonra satın alabilirsiniz. Burada da ilgili görseldeki resmi bulduktan sonra daha büyük diyerek detaylı inceleyebilirsiniz. Tekrar bir daha gösterelim. Bu şekilde. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar şunu sol tarafa kaydıralım. Örnek verelim. GoldMaster. Bakın şuradan seçiyorum. Neyse şuradan seçelim hadi. GoldMaster şuraya kadar uyumlu modeller arkadaşlar bunlar. Evet arkadaşlar şöyle. Bugün başaracağım inşallah. Bugün az kaldı. Neden böyle olduğunu bilemiyorum. Siz ona takılmayın arkadaşlar. Buradan videosunu izleyebilirsiniz. Diyelim ki videosunu izlerken izlediniz. Info tuşuna tıklayıp en alttan direkt satın alma veya açıklamalarını tıklayarak veya videonun son beş saniyesine, sıkıcı olmasın diye ekrana hemen getirmiyoruz. Arkadaşlar son beş saniyesinde satın al linkimiz var.
Diyelim ki bu kumandayı bu şekilde jetnet nokta com nokta tr kumandalar kısmından beğendiniz. Satın almaya karar verdiniz. Arkadaşlar biz satıcıyız, siz de alıcısınız. Direktmen Kitantik'ten alıyorsunuz, direktmen W N T'den. Ha Allah izin verirse yarın bir gün yeni sanal mağazalarımız olur veya buradakiler olmayabilir, ona takılmayın. Ama bu gördüğümüz ürün hakkında yaptığımız tanıtım bu ürüne özel. Yine aynı şekilde bu kumandanın açıklamasında bütün bilgiler var arkadaşlar. E, kargo ve ürün alırken nelere dikkat etmemiz videonun devamında var. Şimdiden alan arkadaşlara hayırlı olsun. Bu kumandanın tanıtım videosunu yapmaktaki en büyük amacımız bu kumandayı tanıtmak. Bu kumandayı almak isteyen kişilere direkt e, göndermek, aracısız direkt doğru ürün almalarını sağlamaktır arkadaşlar.
Arkadaşlar bizden kumanda sipariş verirken bazı detaylara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ben hepsini okumayacağım uzun uzun. Biz daima birinci kalite orijinal kalıp, yani muadil orijinal kalıp, yani orijinali aratmayan muadil yolluyoruz. İkincisi ise aldığınız, bizden alacak olduğunuz kumanda elinizdeki kumandayla tuşları birebir aynıysa alın. Eğer elinizde eski kumanda yoksa uydu cihazının üzerindeki marka modeli videonun başında anlattığımız marka modeller listesinde veya videonun baş, açıklamasındaki, detaylarındaki, başlığındaki marka modellerden biri ise alın arkadaşlar. Değilse hem sizin için zaman kaybolmasın hem de bizim için daima ücretsiz kargo ile yolladığımız için gidiş geliş ücreti bize yansımasın arkadaşlar. İade ücretini de biz ödüyoruz.
Arkadaşlar çok önemli bir detaydan bahsedeceğim. Bunu eklemek zorundayım videonun sonuna. Tüm Tüm gönderilerimiz çok kaliteli bir şekilde paketlenmekte. Satın aldığımız özel P V C kaplar ile özellikle arkadaşlar kumandalar size yollanmaktadır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu çok önemli bir detay. Bu şekilde korumalı özel satın aldığımız, e, P V C kaplar ile size yolluyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tanıtımını yaptığımız bu ürünlere iki şekilde ulaşabiliriz. Birincisi resmi sitemiz olan jetnet nokta com nokta tr, diğeri ise tüm sosyal medyadaki jetnet nokta com nokta tr kullanıcı adı ve etiketimizde. Şimdi gelin kısaca bunları tanıyalım. Öncelikli olarak resmi web sitemiz jetnet nokta com nokta tr arkadaşlar. Buradan tüm sosyal medya linklerimiz ve bazı, e, tanıtım, ürün tanıtımı, satış linklerimiz mevcut. Haber ve duyurularımız da oluyor. Gelelim diğerlerini kısaca görelim. Twitter jetnet nokta com nokta tr arkadaşlar.
Facebook jetnet nokta com nokta tr, Insta, Instagram jetnet nokta com nokta tr, Yay, TikTok, LinkedIn, Pinterest, V K. Kısaca jetnet nokta com nokta tr bizim anahtar gibi, kilit gibi tüm sosyal medyada, kısaca ileride daha geniş konuşacak olursak dijital platformdaki anahtar kelimemiz arkadaşlar. Buradan en son size YouTube'dan bahsedeceğim arkadaşlar. YouTube kanalımıza üye olup bizi destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Durduralım. Şimdi arkadaşlar iptal. Arkadaşlar e, jetnet nokta com nokta tr kullanıcı adı ve etiketiyle YouTube kanalında varız. Zaten en büyük tanıtımımızı buradan yapıyoruz. E, daha sonra detaylı e, satın alma linkleri hakkında bilgi vereceğiz. Abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, YouTube kanalındaki videoların altındaki teşekkür veya katıl butonuyla da bize maddi destekte bulunabilirsiniz. Teşekkür butonuna tıklayıp gönlünüzden kopan miktarda bize destek olabilirsiniz. Şimdiden abone olan, beğenen, paylaşan ve destek olan tüm arkadaşlara teşekkür ederiz.